Okey.
Kanka bütün enerjimi aldı. Bodrum'da Zeki Müren'in evine gittim ve orası bir müze. Daha modern. Bu musun sen? Tül takmışım buraya.
Her şey modern mi olmak zorunda?
Bu mu olmalı ya?
Hoş geldin.
Engelli maaşıyla bu kadar.
Her şey tamam. Tüllü takmışsın. Biberine, gazına, copuna. Hepsine tamam. Salonun ortasına niye dildo koydun?
Saat 9'da maç var, evet.
Evde montla oturuyor. Bak konuşamıyorum soğukta. Ateş mi yakalım halının üstüne?
Videonun sesi iyi mi?
Ejderiya. Kanka beynim dondu galiba. Işığı açar mısın?
Açtım bir s**kim değişmiyor.
Seydo nasıl değişmiyor? Ben gözümle Aubameyang gibi çıkıyor.
Çok dedi biri, biri de aç dedi.
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün hasım sahibi oluyorum.
Hasım sahibi. Teşekkür ederim Tuna Bey, hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki ülkemizde on binlerce
Bu videodan sonra Valorant chat'in.
fenomen var. Bunlardan bazıları dehşet satıyor. Kimisi çoban, kimisi de gerçekten iyi işler yapıyor. Zaten hepsinin iyi iş yapması mümkün değil. Tarkan gibi olun o zaman.
Ben şarkıcı falan değil.
Sonuçta özgür bir ülkedeyiz. Eli kolu olan her Türk vatandaşı bir YouTube kanalı açabiliyor bak.
Ben ne alaka?
Ama benim gibi A sınıf kalitede insanlar da var öyle o. Ama dur kardeşim.
Lan.
Yapma! Bu benim düşüncem.
Kendi fikrim.
Öyle bir düşünce yok birader.
Bu videoda insanları mı sıralıyor?
Tamam, bu benim düşüncem. Bekle. Dur bekle, neyi bekleyeceğim?
Ne bekliyor?
<laughs> Konuşturmuyorsunuz ki, bırakmadılar ki konuşayım. İki kalem ettirmediler, görüyor musun olayı?
Seni arıyorlar.
Bakalım.
Oğlum.
Video çekimdeyim ben.
Bugün ekiple beraber insanları sınıflandıracağım. Çok iyiyiz. Biliyoruz kötü bir şey ama bunu Eraygiller yapıyor.
Oo, sen yoksun video. Ben nasıl olayım oğlum?
Herkes yapmıyor. Ben de görünce heves ettim ve artık hani YouTube'da bir yerim var benim. Masa ben oldum ama. Sonuçta YouTube'da bir kurt bir kuzuyu kapsa bu benim sorunumdur, problemim de. Bugün YouTuber'ları, fenomenleri, yayıncıları hepsini <laughs> kesin hasım sahibi olacağız.
Oğlum
Bunu niye eve aldınız kardeşim? İşin makarasındayız. Burada ismi geçen arkadaşlar lütfen. Kısacası burada bütün ismi geçen arkadaşlar kendimce bir sıralamaya koyacağım. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Siz de bu tarz videoları beğeniyor ve devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen başlayalım. Oğlum ses yok bunda.
Vardır. Buradan mikrofonu seçmek.
Alo.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
14 milyon takipçim var.
Önümüzde bu şekilde bir listemiz var. Olmasalar olmazdık kısmı var. En üstü bir altı süper, bir altı mükemmel. Okumanız yok mu? Okusana.
Bakan gözleriniz.
Burada bulunan bütün YouTuber'ları, içerik üreticileri listede bir yere ekleyeceğim.
Teşekkürler Hakan, hoş geldin.
İlk önce YouTube'la başlıyoruz. Sonrasında Twitch'i de var bu iş.
Estağfurullah Yufus'cum.
Siz de düşüncenizi belirtebilirsiniz.
Biz kimiz ki?
Listeyi sonuna kadar izleyerek olayları çözmeme yardımcı olun. Haydi o zaman. Elraenn hakkında ne diyorsunuz ya?
YouTuber mı?
Karınca Elraenn. O kim? Twitch'te de var tabii ki ama biz burada karınca çiftliğimi baz alacağız.
Olmasalar olmaz da yerleştirirdim ben Tuğkan abimi bir kere.
Bu adamın YouTube kanalı. Kötüsün kanki diyorum. YouTube bazında. Yolda karınca çekmek midir YouTube?
Ha, YouTube bazında. YouTube bazında neye koyabilirsiniz?
Yolda çekmiyor ki adam.
Tamam, eve alayım. Ben tasvip etmiyorum Elraenn.
Evet, yayın kesitlerini koyuyor.
<laughs> Bunlar bir canlı. Senin ananı bacını alıp çeksinler o zaman. Demek istediğim onların da bir anası bacısı var.
Haşere meraklıları için orta diyor. <laughs> Elraenn de çok ağlıyor, astı kendi. Bu kim?
Bu lavuk kim abi?
Bu soruyu sorduğumuzda da buraya atıyor. Ali Biçim var. Bunun eşantiyonlar. <laughs> Ali Biçim'i tek mi düşüneyim bir birey olarak yoksa Mesut
Mary Belo'yu bu kime koydu?
Mesut nerede?
Mesut var.
Bunları yan yana ikisini bir düşünüyor.
Hayır.
Hayır.
Kameramanım diyor orada burada geziyorsun. Ulan şerefsiz.
Ben ne alaka?
Bak sana söylüyorum.
Ben böyle bunlara dönüp konuştuğumda benim ensemi görmüyorum buradaki insan.
Bence çiftliğini baz alıyor. Bence yine iyi.
Bir kamerada orayı kur o zaman kardeşim.
Herkeste olan bir kanal değil çünkü.
O bizi aşar bak.
Babacım.
Buradakilerin içinde eşim dostum olan da var ama hiçbirini kayırmayacağım. Yeri nereyse oraya koyacağım.
Evet.
Bence Ali Biçim'i süper buluyorum.
Mary Belo Valorant çekiyor.
Arada bir açar izlerim. Mesut şimdi YouTube adamı değil.
İsrail adamı.
Onun Ali ve Mesut Gil'de
Oğlum ne diyor?
Aa.
süper koyduk ama hepsinde bu kadar vakit kaybetmeyelim. Aynı zamanda objektif ol. Berkcan hakkında ne diyorsun?
Maymun diyor.
Oğlum diyor.
Adam videolar "Vaa!" diye bağırmaktan başka hiçbir şey yapmıyor.
Sen
Sen ne
Of,
ne yapıyorsun?
yapıyorsun?
Ha?
büyük diz.
Adam hayal et lan. Ne maymunu? YouTuber olarak ben başarılı derim abi. O adam Ronaldo ile top oynadı.
Hayır lan.
Etçi mi lan bu? Ne istiyorsun sen?
Yo, ben bu adamla karşılaştım. Ben bu adamı çok seviyordum.
Sesi titriyor.
Dünyanın en iyi sevdiğim adamıydı yani.
<laughs> Hayır. O olayı ben de biliyorum. Olmadı Berkcan.
Mekan çıkışında gördüm. Dedim abi fotoğraf çekinelim. Geldi falan. Ekrana da koyun fotoğrafı. Rezil olsun.
Sen fare gibi çıkmıştın o.
Ben yamuğum ama Berkcan ne? Abi bir tane daha çekinelim. Yok kanka dedi böyle yaptı.
Ama kanka şöyle düşünmen gerekiyor. Ben bir de ben ne anlattım ama? İzleyiciler arasında sürekli ön yargı oluyor. Bu adamın arkadaşı kimdi? Rain Man.
Kardeşim senin gibi herkes ikinciye gelse bu adam 1000 tane fotoğraf mı çekilecek?
Çekilecek lan!
Çekilecek.
Siz bize her şeyi söylüyorsunuz.
Size söylemedim. Siz de etten kemikten.
Ben Berkcan'ı süper demek istiyorum. Hala olmasa olmazlık düzeyinde değil bence.
Aleykümselam, hoş geldin.
Berkcan selam.
Çavuşa vurmaya devam.
Asıma koyalım.
Bu saatten sonra hasmımız. Hanemize de hayırlı olsun diyoruz.
Aa.
Mendebur Lemur ortası. Bir seveni var ama ben hamster izlemeyi çok sevmiyorum. Oğlum bence hayvan mı sevmiyorum bak.
Hamster çekmiyor ki Mendebur Lemur.
İkisi de hayvan.
Hamster mi
Kanka sen adama niye
O nedir
çekiyor?
hayvan?
Furkan abi vallahi ben öyle bir şey demedim. Bunlar şop yapıyor kendi aramızda. İkisi de hayvanlarla ilgili bazı şeylerini gördüm.
Adam güzel şeyler yapıyor ya.
Muhakkak güzel içerikleri var.
Bence iyiydi o.
Yurt dışından kaçak bir şeyler sokuyor. <laughs> Ürün test ediyor falan. O yüzden ortasın diyor. Ben çok izlemiyorum ama illaki hastasına gider.
Bence iyi ya.
Lütfen beni dava etmeyin, dövmeyin. Rain Man mesela bak bunu da açık konuşacağım. Direkt hasıma koydum. Berkcan'ı süpere çektim. Ben kadro koruyor.
Satranç. Satranç.
Satranç diyor. O ne? Kafa yapıyor. <laughs> Şarkıcı ve sanatçı olarak beğeniyorum ama YouTube'da çok beğenmiyorum. Çünkü bir ara kaliteli bir şey yapmaya çalıştı. Böyle kostüm padişah.
Ha.
Olmaz abi, bizim Türk adetimiz var.
Nasıl ya?
Olmaz abi. Genel olarak bana samimiyetsiz geliyordu YouTube'da. Ama şarkı olarak eğer yaşasaydı.
Ha, şarkı olarak bence de.
Vermiştim.
Bu kimdi? Tatar İdil miydi? Buraya. Ama şarkı olarak eğer yaşasaydı.
Vermiştim.
Bu kimdi? Tatar İdil miydi? Buraya attık direkt ama dediğim gibi hakaret algılamasın. Makara yapıyor.
Allah sizi kahretsin.
Hakkınızı helal edin. Bu lavuk kim?
Just vermedim.
Mehmet Uygar Aksu olmasalar olmazlar koyuyorduk.
Questracığım hoş geldin.
Çünkü hem eskilerden hem de ozanlar. Oğlum adam ana.
Ana avradına tür ediyor lan.
Şu an yapmıyor olsa da bir zamanlar bu adam YouTube'un sefiriydi.
Abonelikleri videodan sonra okuyacağım.
Bak arkadaş vahşi yer misin kardeşim?
Bugün Valorant var.
Kurtlar sofrasında yalnız kaldığımız bir dönemde olmuştu.
Bu videodan sonra.
O yüzden en üst
Oha, bu lavuk kime herkesi koymuş lan adam.
Koyduk gönüllerde. Selam olsun ona da. Belgo Türk. Hasıma koyamam çünkü ben bu adamı izledim. Bu ses ne kanka?
Tavan esniyor kanka bazen.
O nasıl bir şey muhabbet? Baba Films var, bayağı eskilerden bilir misiniz?
Ben cinli videolarını izliyorum.
Cinli video. Hamza'nın amcası da bir ara konuk oldu videolarına. Diğer YouTuber'ları düşündüğüm için kötü diyorum. Onlarla da yaptığım bir iş var bu arada, buraya koymam.
Oyun bitti muşti.
Cenk Hoca'ya direkt hasım dedi. Çünkü insanlara orospu mu diye sorular soruyor. O adama ben YouTuber gözüyle bakamam. Yani sporcu olsa okey, belki bir yere koyardım.
Hasım da kalsın o birader.
Hasım da kalsın ama Cenk Hoca'yı da hasım edinmemeli.
Aleykümselam, hoş geldin.
O tepki kolik direkt süper aldı.
Bence olmasalar olmaz.
Bak bir sürü YouTuber vardı abi. En basiti Cem Korkmaz, bunu görmüşken.
Oğlum herkesi koymuşlar lan.
Olmasalar olmaz. Oha diyorum değil bak. Cem Korkmaz. Web Tekno'yu ben nereye koyarım?
Olmasalar
yorumlara yazın. <laughs>
Web Tekne kim?
Tekne değil tek.
Mesela niye bakıyorsunuz mal mal suratıma? Gülseniz ama.
Ama olmadı
komik değil ki kardeş, sen niye bizi zorla güldürmüyorsun? <laughs> GTA burada mı?
GTA orada tabii.
Tamam, onun hatırına süpere koyarım çünkü o zamanlar deli gibi izliyordum. Ama onun dışında açıp da ben teknoloji çok sevmem. Ben daha çok analog bir adamım.
<laughs> Ben de bir şey diyesim.
Hayır. Bu adamı çok gördüm, çok duydum. Herkes de bu adamla efsane diye bahseder ama bence efsane değil.
Doskayol efsane değil mi?
Değil. Ben kötüye koydum çünkü izlemedim. Bu benim kendi düşüncem. Bence siz de dostum birer Unlost YouTube olarak One Pro One Noob'u asla yakalayamaz ya.
köpeğisiniz.
Oo.
Yayıncı ama YouTube'da da başarılı gördüğüm normalde ama bizim de CSGO kanalımız olduğu için zamanında asıma koy.
Ben de yarısını
Yoksa kendisi zaten başarısını kanıtlamış bir adam. Şimdi bunlar
Tolga'yla bir şey.
Tolga ile Hasan. Namaz kılmayan Hasan değil miydi? Ortaya koydum çünkü zamanında izledim ama tanıyamadım şimdi ya. Birine mi benzettim acaba?
Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Remix adam YouTube bazında aslında dostum ama asıma koydum. Dediğim gibi objektif olacağım çünkü Instagram odaklı birisi. Murat abi GF.
En eskilerden.
Murat abi GF şimdi en eski yerden diye kendimiz Söylediklerimizden Ben o zamanlar izlemiyordum ama bizim bu koç çok izlerdi.
mi geçmek demek? taviz mi verip gelelim?
O
Adam bok göndermiş.
Kanka bok çıkmış.
Evet, Buna süper derim.
Tufancım sağ ol. Kaçırmadın, kaçırdın yani.
Şu an aktif olarak
2,5 saattir neredesin? Ha?
Video çekmiş.
Evet.
Ortaya çektim o yüzden.
Benden bir bekler misin?
Torbacı olmadı anlamına gelmez. Sizin kafanıza girerseniz benim Tostçu Yakup'un
Kombatı nereye koydu? Bir yere mi koydu?
İzlemediğim videosu yoktu bir dönem.
Tostçu Yakup değil o. Erol.
Çok izlemiştim.
<laughs> O zaman bunu buraya mı almam gerekiyor?
Hayır.
İzlemediğim videosu yok. Kötüsün diyorum. Birinin çok izlenmesi, bilinir olması, zirvede olması en iyi olduğu anlamına gelmez.
O zaman sen de en iyisi değil misin?
Değilim zaten oğlum. Ben en iyisinin iyisinin. Oha diyorum tabii ki de.
Evet doğru.
Bu adamlar günde 3 video atardı, üçünde izlerdim.
Adamın milyon abonesi var turuncucuğum.
Hepsini izlerdim.
Ve o kadar arsızdım ki daha video yok mu hoç yazan bendim. <laughs> Melih abi bana kızma.
Kötüsün
Götürün aslanım.
TTO var, bir zamanın gerçekten izlenen adamıydı.
Arkadaşım benim.
Şaka yapıyorum lan sen.
Artık değil.
Neden peki? Katarsis'e döndürdüm. TTO'ya ne diyorsunuz beyler?
Ben kötüsün kanki diyor.
Ben de kötüsün dedim ya. Sonuçta oyun videosu çekiyordu, bana çok hitap etmiyor. Meryemcan Tartışmaya kapalı şekilde süperde yerini alıyor. Kendisi hem eski hem de başarılı içerikler üretmiş bir hanımefendi. Buraya alma nedeni Meryem Ana'ya da gittim Trabzon'a.
Bence de.
Orkun Işıtmak. Bak sonunda top YouTuber'lara geldik. Ben diyorum ki süper.
Olmasalar olmazdı tabii ki de.
O kadar değil kanka.
Abi bu adam ya sıkan sen konuşsana bak.
Evet o kadar. O kadar o kadar.
Ben bu adamın hayranıydım.
Tamam. Nasıl ya?
Ben bunun
Teşekkür ederim abone olanlar.
Amına koy.
Videodan sonra okuyacağım.
Facebook grubunun sahibiyim. Facebook
Sen Orkun Işıtmak adminiydin.
admini.
Düşündüğün zaman o Aslan Max arabalarıyla falan gezmiş adam.
Şey zamanları. Öldürelim lan öldürelim lan.
<laughs> Hayatını adamışlardan birisi denilebilir.
Kaskımı geri ver.
O ne diyor?
Kaskımı geri ver lan.
Kötü diyorum.
Manyak mısın? Yine ekmeğini yedin.
Ben iyi değilim arkadaşlar. Ateşim var, yanıyorum. Hastayım. Kusuruma bakmayın o yüzden. Zaten zihinsel vardı. Hamza da yanıyor. Levent yanıyor bu çocuk.
Zaten değilsen vardı.
Ambulansa. Ekipçe hastayız. Havada -4 derece. İlaç parası.
O ne diyor ya oraya koyamazsın.
Tam ortaya aldım.
Sen adamların ekmeğini yedin.
O ne diyor? Test içeriği çektiğim için süper diyor. Özür diliyorum o ne diyor.
Neyse.
Şikayetçi misin kardeşim?
YouTube'dan bahsediyoruz.
O ne diyor? YouTube değil. Ne o ne diyor?
O testlerle YouTube ne alakası var amına koyayım abi?
O ne diyor? İnternet sitesi oğlum.
İnternet sitesi.
Valla
Evet.
Devam et.
gireceğim.
Ne porno sitesi mi?
<laughs> Onu diyemezsin kanka, destek gel.
Allah Allah.
Gerildim, Porsche geldi, o da dostumuz biliyorsunuz.
Destek gel.
Genele vurursak orta de. Porsche'ye çok götümü yırttım ya. Bir kamera aldı, görelim suratını. Adamın suratı gözükmüyor kamera. Bunları mı konuşayım beyler? Ben sabaha kadar konuşurum.
Benlik bir şey değil ya.
Deep Turkish Web. Mesela ben buna orta derim.
Süper olmalı bence ya.
Bence de süper.
YouTuber diyor. Bu adamlar BKM Mutfak gibi bir kuruluş.
<laughs> Oo.
Abartma be abi.
Hani lan skeç yapıyor bu adamlar.
Aynen kanka. Hacivat'la Karagöz onlar ama.
Nerede yapıyorlar? YouTube'da yapıyorlar. İyi mi izleniyorlar? İzleniyorlar. Koy süper abi ya.
İzlenmeyse olay, bugün hashtag biziz. Anladım, bunu çekeyim ben buraya.
<laughs>
Olay o değil. Ama ben özür diliyorum, süpere koyuyorum.
Bugün hashtag biziz.
Teşekkürler.
Çünkü gülmüşlüğüm var, illa gülen de vardır bu adama. O gülen değil. Beni tutuklatmaya mı çalışıyorsun? Sıradaki YouTuber'ımız.
Çıkartamadın herhalde.
Çıkartamadım. İyi sokmuşum derse. Kaan Felix hasımı aldım. Çok beğenmiyorum. YouTube'a uygun değil. Onun adamı direkt kafasına. Size sormadan önce Barış Özcan'ı kesin abartacaksınız. Ben bunu orta diyorum.
Hayır.
Ya
En üstte abi.
Aa,
YouTuber'lıkla bilim bambaşka şey. Mesela Mısır piramitini anlatıyor ya.
değil bence.
Git orada anlat bize. Sen görmemişsin ki bize anlatıyorsun dayımın oğlu.
Aa,
Ruhi Çenet en üste koyuyor.
Aa, tamam.
Bu benim düşüncem. Kendi fikrim. Hadi süpere çekeyim. O da verdiği değerli bilgilerden dolayı ekrandan da okusa.
haklı mı? Bence iyi yani, iyi yapıyor işini.
KFC miydi bu? Barış mı?
KFC Hitbox.
Barışçı mı?
KFC.
Barışçı mı?
Barış.
<laughs> Oğlum ikisi aynı kişi be.
Evet.
Aynen aynen.
Tamam. KFC Hitbox'ı asıma aldım çünkü PUBG Mobile izlemiyor. Enis Kirazoğlu'nu süpere çekerim. Oyun takip etmememe rağmen bu adamın attığı her oyun videosu sarıyor. Fotoğraftan tanımadıklarım varsa arkadaşlar, gerçek hayatta tanıyorsam kusura bakmayın. İsimleri yazmıyor çünkü. Olayınızı doldurdum buraya. Enes hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oha.
Ben orta diyorum.
Ben de orta diyorum.
Çünkü bazen yerinde konuşuyor ama bazen de kanka bunu diyemezsin işte.
Boş konuşuyor. Her konu hakkında da bir fikrin olamaz.
Aa.
Her şeyi bilemezsin.
Ama adam zaten biliyorum demiyor. Bence diyor.
Bencesi falan yok kanka.
<laughs> Oğlum biz niye çekiyoruz o zaman videoyu? Saniyeyi direkt süpere atıyorum. Gerçekten başarılı içeriklerim var. Devam et kardeşim. Bu şekilde gidersen iyi. Adal var, bu çocuğun sesinden dolayı sadece ortaya attım.
Saniye.
Hiç izlemiyorum ama sesi böyle
Öyle bir sesi yok.
havalı Guater gibi bir sesi var bu adamın. Adalcan beni bu.
Ruhi Çenet.
En üst. Aa, özür dilerim, bir alta çekiyorum.
Niye?
Hayır.
Niye?
Son videolarında İngilizce konuşup Türkçe dublaj yapıyor. Olmadı.
Ama global oynuyor bu adam.
Aa.
Oğlum.
Kanka İngilizce dublaj yapabilir o zaman.
Heh, mesela Mr.
He.
Beast de Türkçe konuşsun o zaman. Türkiye'de daha çok izleniyor Mr. Beast.
Doğru, onaylıyorum.
Ruhi
Türkiye'den çok.
Belki de döverler diye konuşuyor. <laughs> Ben en üstte aldım ya. Sonuçta YouTube'a ve kaliteye bakıyoruz. Olmasa olmaz da çektik yani. En iyi belgesel kanalı sadece YouTube'da değil.
Evet, Ruhi Çenet.
Televizyonda yarışır hatta geçer. O ne? Enes Batur'u tabii ki de en üstte.
En üstte tabii.
En
Olmazsak
Yok ya.
Bu adam olmasaydı YouTube bu hale gelmez.
<laughs> Saygımızdan en üstte alıyoruz. Sonra
Enes kendine ne yaptı ya? Enes kendine ne yaptı? Bitirdi adam kendini ya.
çeker sarar bizi. Bao'yu kötüye attım ya, adam kayırma yok dedi.
Siktir git kardeşim.
Ben de zaten YouTube masasında biraz moralim bozuluyordu.
Baba ne oldu sana baba?
Mehmet Akif Alakurt gibi. YouTube masası nerede diyenlere çok ağır cevaplar veriyordum.
Sana ne yaptılar?
Vıtıcını YouTube olarak beğenmiyorum. Dediğim gibi yayıncı versiyonunu da yapacağım. Burak oyunda ya.
olmasalar olmazdı.
Ya kanka işte oyun içeriği sevmediğim için kötü diyorum.
Abart.
Kimse alınıp gücenmiyor.
Teşekkürler.
Elinize vereyim o zaman.
Aa.
Dalgası dışında bir şeyini bilmiyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Benim kendi fikrim dediğim gibi ama emeğinden dolayı ortaya çektim. Baturay Yanar'ı ortaya alıyorum. Ortaya alıyorum derken gangbang usulü değil. Orta seviye.
<laughs>
Ben izlemiyorum ama iyi iş yapıyor.
İzlemiyorsan nereden biliyorsun iyi iş yaptığını?
Ananın Gençhane. Saygıdan sadece.
Enes Batur'dan borç para istiyor.
Genç hane ileri aldı.
Enes Batur sensin değil mi?
Bim şakası. Zamanında makarasal videolar attı. Dalga geçtiğim için ortada. Delimine normalde hasım da.
Asıma koysan korkuyor.
Hayır oğlum, kayırma yok dedi.
Korkuyor.
Korkak.
Evet, daha yeni izliyorum.
Korkak.
Aleykümselam Muhammed, hoş geldin.
Adam kaliteli içerik yapıyor sonuçta.
Tamam.
Süper alırım. İsmi yazmıyor, gözüm görmüyor.
Senin kadar samimisine zor denk gelir. Bacı iyisin iyi. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Bir an vallahi bir sövüyorsun sandım. <laughs> Okuyunca mutlu oldum.
Ateşim var diyor. Yanıyorum Levent. Oo, Hügolo.
Yanıyorum.
Gigolo gibi. Süper attım onu da, dediğim gibi oyun sevmediğim halde oyun izleten nadir adamlar. İyi ki varsın. Hugo Niye böyle sinirli bak?
Beni mi bitireceksin?
Bu fotoğrafından dolayı asım attım. Fırat Sobutay'ın saçlı halimi mi düşünelim?
A demesi.
Helal.
Kel abi daha prime.
Prime abi.
Oğlum öyle de demeyelim, dur adam üzülüyor. Adam takıyor böyle şeye kafaya. Ben yemek içeriği hiç sevmiyorum. Fırat abi kusura bakma, yapacak bir şey yok. Sen de Tarkan gibi ol.
Şarkıcı falan değil.
<laughs> Sen de Tarkan ya.
En üst.
Oğlum saçma.
Wolf'cum
En üstte lan.
Ben bunu kötüsün de.
teşekkür ederim.
Bu benim kendi düşüncem.
O zaman biz niye varız ama?
Siyah giyen genç hasımı attım. YouTube olarak çok beğenmiyordum. Bir de yanlış hatırla bak, o kimin içeriğiydi? Ben onu YouTube'da gördüm.
Sevgililerimizi değiştirdik videosu.
Oho!
Siyah giyen genci miydi?
Oğlum o şeydi
Siyah giyen geçti.
Bilmiyorum ki kanka, öyle bir video vardı ama.
gençhane de olabilir.
İçerikleri çok bana hitap etmediği için en aşağı attım. Ne lan?
Sevgililerimizi değiştirdim videosu mu?
Delik mi? <laughs> Koluna yogan.
Hasım.
Bu ne oğlum?
Ne düğün ne çağır.
Öyle bir video mu vardı? Kavator. <laughs> Yemin ederim o ne oğlum ya? Kızlar nasıl kabul etmiş?
<laughs> Yüzsüzlüğe bakalım. Şu an YouTube aktif yapmasa da bir ara deliler gibi izledim, güldüm, süper'e attım. Jaho jaho jaho.
Hasım kanka anama sövüp duruyor 2 dakikada bir.
Evet. YouTube bazında hasım diyor. Ahmet abi bizi dava etme.
Ben bu adamın Minecraft serilerini izlerdim.
Minecraft mı oynuyordu?
Selamlar.
Oğlum hani bu adam kitap okuyor. Ya adamdı. Ne oldu Minecraft?
Selamlar, selamlar.
Selamlar. Kapatınca da
Pakize vardı kedi hatırlıyor musun? Pakize vardı.
Bunlar kimi anlatıyor?
Oğlum siz ne anlatıyorsunuz?
Benim tanıdığım Jahrein şu. Emin miyiz bak bu adam böyle hareketler yaptı mı ya?
Aç izleteyim kardeşim.
Selamlar, selamlar.
Selam.
Gördün mü kardeşim yapıyor muymuş?
O zaman sıra bende. Ayak
Adam yaşayarak taklidini yapıyor.
parmağımda daha çok mizah var. Ahmet abi. Mertcan Bahar.
Mete Tırt.
Kendimi ayırayım.
Niye?
Bu lige fazla geliyor. Kendimi en üste koydum çünkü en üstte olduğumu düşünüyorum. Belki de Halis'teyim. Kendim beğeniyorum arkadaşlar. Güldüğüm oluyor ara. One Pro One Noob'u ortaya koyuyorum.
Hayır.
Buko gözüyle bakarsam süpere çekerim.
Yap yap var.
Süper.
Ne süperi en üstte. Olmazlarsa olmazdı.
Bak ben hep yap yap benim için şöyle. Oha diyorum video atmamışsa yap yapa giriyorum.
Evet, bir tık öyleydi.
Aynı. Yusuf'a var, bunu asıma attım çünkü bir videomun altına aferin oğluşum benim, oğluşlarım benim mi ne?
Aa, mesaj atmış la. Lucifer geldi bebeğim. Öf.
Hayır.
Genelleme yaptım. Bak Yusuf'ur ben kendimi tutarım ama
Ama ben seni son 2 yıl önce izlemiştim. Hiç değişmemişsin ama helal olsun. Ben bir yıldır yayın yapıyorum.
yanımdaki adamları tutar. Hasım olarak kalacak o da. Berfu Yenenler. Bu da hasım. Ödülümü çaldı benim ödülümü beni. Ama yaptığı iş olarak düşündüğümüzde ben Berfu Yenenler'i orta derim. Birkaç kez izledim. Makara dönüyor arada. Bir saniye iki saniye döndüğünü gördüm ya.
En üstte, en üstte.
İçerikleri çok ilgimi çekmiyor. Bir de bir ara bana şey demişti.
Vallahi bir yıldır yapıyorum.
Ya daha doğrusu ben adama T-Rex dedim yanlışlıkla.
Bir buçuk yıldır.
<laughs> O niyetle demedi. Beni yanlış anladığı için birkaç yayında da hakkımda bir şey demişti. Asma koydu. Hem suçlu hem güçlü. Benim YouTuber tier liste. Şimdi de Twitch yayıncıları sıralayacağız. Başta Elraenn var. En üstte çektim bu adamı.
Bence de. Bu adam hep gülsün.
YouTube anlamında bir şey yapamasa da yayınları gayet Okey değil ya.
okey.
Gerçek düşüncemi sorarsam yer yerinden oynar. Elraenn'i de yerine koydum. Kendimden taviz vermeyeceğim. Ben Elraenn'i orta derim.
Karşında Enes Batur.
Babacanlığından dolayı süpere çektim. Yayınlarını çok izlemesem de anılarını dinlemişliğim var. Benim ensem bu videoda gözüküyorsa ananızı götünüzü. Bu nasıl okunuyor? Nasıl okunuyor ki? Oğlum söylesenize nasıl okunuyor? Bakıyor hepsi ekrana bakıyor Aşık Veysel gibi. Benim düşüncemce hasımı açıklama yapmak zorunda değil. Burası da akademi değil.
Sen de
Ne? Niye?
Piko'nun yani kadın yayıncı olarak orta derim. Bu da
Adam her tüm Twitch'e geçirmiş.
Adıyaman tütünü gibi oldu, orta süper. Vıtıcına bu adam hep gülsün derim. Yokluktan gelmiş hep söylerim. Bir de dayımın adı da Ferit olduğu için komik değil beyler.
Allah Allah.
Jahrein'i en üstte aldım çünkü gerçekten yayınları ilgimi çekiyor. Arada bir böyle kavga oluyor, güzel oluyor.
Bu adam sayesinde Bannerlord'a başladı.
Mesela yayın konusunda sevdiğim bir adam.
Ah bir avukatların olmasa da seni bir denk düşürse.
Şurada şuraya atacağım da. Dava. Hinti Panda yat aşağı. <laughs> İzlemiyorum ha, ben izlemediğim için yat aşağı dedim ama Evonivon.
Dava.
Süper.
Ortaya süpersinde kaldı. Bazen böyle bir tripte oluyor Evo. Karanlık lorduyum dedi. Gizemli uygulamada son hali gören. <laughs> Ebo insene kanka.
Kanka çok uykum var. Hadi kanka gel hadi.
Hadi lan uyu. O yüzden süper attı.
Adam.
Adam.
Bunu da yayın olarak asıl. Kral Eray. Eraycan. Kaderin ellerimde. Ne yapacağız? Ha? Eray'ı bir aşağı yatırmayalım.
Hayır.
Yok yok, Eray'ı da izliyorum. Yayınlarında sarıyor kardeşim. Devam et böyle. Ateist de olsa sonuçta yayıncı. Annos'ta mesela süper derim. Oysa delirmiş bu adam. Kendi müzisyen. Bu adamdan ben The Forest'ı izlemiştim. İlk izlediğim hikayeli oyun yayınıydı. Tanımadığım için yat aşağı diyorum şimdilik. Asıma atmıyorum hani belki güzeldir, bir izlemem lazım. İzleyip geleyim ya. Dur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Roseus var. Bu da kadın ama erkeksi. <laughs>
Hayır.
Sikli bak. Ne denir ona kanka? Ay. Hangi kadın öyle yapıyor?
Abicim özürlüğe çevirmiş ya. Erkeksi farklı, otistik farklı ya.
Zaten.
Delikanlı bir
Lan lun diyor.
Aynen. Hani böyle Ben orta diyorum ya.
Acıyor gibi ha.
Yorum yapmak istemiyorum. Burası da akademide.
Sen de avukat değilsin.
Tolunay yayın konusunda süper derim. Bu kim?
Video.
Bu adam hep gülsün kanka.
Oğlum bunu kim diyemezsin.
YouTube kanalımı açtıran adam.
Ne yapayım? Adam YouTube'a kötü yapmış.
Ne yapayım?
Ben bu adamı niye buraya koydum? Sen küstah.
Yapmaya geldim buraya.
Bu adam ben çok haz etmiyorum. İşte ha diyerek yayın yapılmaz.
Adamın tiki.
E tamam bende de var. Ben niye A yapmıyorum al. Mavi tik. Yat aşağı diyelim ona. Tır yayınları falan oluyor. Yayıncı Tahir listi.
İyi güzel.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde benim izlediğim veya sizin izlediğiniz kişilere bir sıralama yapmak istedim.
Oğlum, koymamışlar bize.
Alınan gücünen varsa kusuruma bakma.
Yapacak bir şey yok.
Bunlar sadece benim düşüncem.
Kendi fikrim. Biz zaten o listeye yakışmazdık. <laughs> Oğlum nereden bileyim, Allah Allah. <laughs> Aleykümselam Mehmet, hoş geldin.
Özünde çok iyi insanlar olabilir. Kimsenin karakterine laf etmedik. Yaptığı iş bazında bence böyle.
Haydar haydar.
Merak edenleriniz varsa görmüş oldu. Hem de biz de eğlenerek fikirlerimizi beyan ettik.
Beni adam yerine koymamışlar.
Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Ya. Hasımlardan mı geliyor? Jahrein. Dava ediyorum seni.
Ölmüş ama bak.
Sikeceğim lan seni. Amına kodum. Öldüreceğim lan seni.
Jahrein diye kaydetmiştim onu onda ya. Şimdi ananızı Bunları SS alıyorum numaralarla dava. Bana burada ana avrat sövdü. Numaraya bakıyoruz. Serdar 05.
<laughs>